Merhaba arkadaşlar, 4. ünite 29. ders, ondalık gösterimlerde toplama ve çıkartma işlemi. Ondalık gösterimlerde toplama ve çıkartma işlemi yaparken virgüller alt alta gelecek şekilde yazıyoruz. Aynı basamağa karşılık gelen sayılar hizalanmış oluyor. Topluyoruz veya çıkartıyoruz arkadaşlar. Hemen örneklerde göreceğiz. Bir top kumaşın önce 23.48 metresi. Şimdi 23.48'i bizi ifade ederken arkadaşlar onlar basamağında 2 var. Birler basamağında 3 var. Onda birler basamağında 4 var. Yüzde birler basamağında 8 var. Arkasından 17,6'ya bakıyoruz. Onlar basamağında 1, birler basamağında 7, onda birler basamağında 6 var. Bu boş olan kısmı da arkadaşlar sıfırda yazabiliriz, boşta bırakabiliriz. Toplam işlemine tabi olduğuna göre topluyoruz. 8 0 daha 8'dir diyoruz. Hemen 4, 6 daha arkadaşlar 10 yapar. 10'un 0'ı elde var 1. Toplarsak arkadaşlar 10 yapıyor. 11'in 1'i elde var 1. Toparlarsak 4. Yani netice itibariyle 41,08'miş arkadaşlar toplamları. Buradaki inceliği tekrar telaffuz edelim. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazıyoruz. Toplama işleminde arkadaşlar aynı şekilde toplama işlemini yapıyoruz. Çıkartmada da aynı şey geçerli. Ali'nin kütlesi arkadaşlar 48,5. Onlar basamağı 4. Birler basamağı 8. Onda birler basamağı 5. Dursun bakalım. Berk'in kütlesi de 36,25. Onlar basamağı 3. Birler basamağı 6. Hemen devam ediyoruz. Onda birler basamağı 2. Yüzde birler basamağı 5. Şimdi yukarıda görmüş olduğunuz gibi yüzde birler basamağı yok. Burayı hemen sıfırla tamamlıyoruz. Sıfırdan 5 çıkmaz. Komşudan 1 onluk aldık. Burada 4 kaldı. Artık burada 10 var. 10'dan 5 çıkarsa 5 kalır. 4'ten 2 çıkarsa 2 kalır diyeceğiz. 8'den 6 çıkarsa 2 kalır. 4'ten 3 çıkarsa 1 kalır. Yani arkadaşlar 12,25. Toplama veya çıkartma yaparken virgüllerimizi alt alta gelecek şekilde yazıyoruz. Olayımız bitiyor. 15,72. Virgülü koyuyoruz aşağıda. 684, 8'de yazıyoruz. Eksik kalan kısım, bakın virgülün sağında 2 tane sayı var, 3 tane sayı var. Bu durumda hemen getirip bir tane 0 ekliyoruz. 0, 4 daha 4. 2, 8 daha 10. 10'un 0 elde var 1. Topluyorum 8, 4 daha 6 daha 14 yapar. 14'ün 4'ü virgülümü koydum elde var 1. Toparlarsak arkadaşlar 14 yapıyor. 14'ün 4'ü elde 1'i buraya verirsek toplamları 24,404 olacak. Burada da fark alırken 72,4. Diğer arkadaşlar 65,812. Çıkartıyoruz. Virgülün sağında 3 tane sayı olması lazım. Gerekenleri sıfırla tamamlıyoruz. Sıfırdan 2 çıkmaz. Komşuma gittim. Komşum da yok. O da gitti komşusuna. Buradan bir onluk aldık. Burada kaç yaptı arkadaşlar? 3 kaldı. Buraya getirdiğimiz 10'un 9'unu buraya verdik. Birini tekrardan bir sağ daha basamağa alınca burada tekrardan onluk kaldı. 10'dan 2 çıkarsa kalır 8. 9'dan 1 çıkarsa kalır 8. 3'ten 8 çıkmaz. Komşuma gittim. Artık burada 1 var. Burası 13 oldu. 13'ten 8 çıkarsa kalır 5. 1'den 5 çıkmaz. Komşuma geldim. 11'den 5 çıkarsa arkadaşlar kalır 6. 6'dan da 6 çıktığında kaldı 0. Yani arkadaşlar ana fikri tekrar söylüyorum. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Gelelim.
36,75 TL indirimle 124,25 TL'ye satılan ayakkabının indirim yapılmadan önceki fiyatı. Yani 124,25 ile indirimli fiyat bu. Yapılan indirimde arkadaşlar 36,75. Önceki fiyatına bakıyoruz. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazdım. Virgülün sağında arkadaşlar ikişer tane sayı var. 5 5 daha 10 yapar. 10'un sıfırı elde var 1. Toplarsak arkadaşlar burası 10 yapıyor. 10'un sıfırı elde var tekrardan 1. Toparlarsak 11'in 1'i elde var 1 diyoruz. Toplarsak arkadaşlar 6 yapıyor. 1'i de aynen aşağıya aldık. Yani indirim yapılmadan önceki fiyatı 160,00. Yani 161 lira imiş diyeceğiz. Aşağıda verilen işlemlerde semboller yerine gelmesi gereken ondalık sayıları bulun diyor. Şimdi iki sayının toplamının sonucu verildiyse, sayıların bir tanesi verildiyse arkadaşlar, toplananlardan bir tanesini bulmak için toplamdan toplananlardan birini çıkartmamız lazım. Yani 7,582'den 4,84'ü çıkartmamız gerekiyor. Şimdi hemen eksik kısmı sıfırla tamamladık. 2'den 0 çıkarsa kalır 2, 8'den 4 çıkarsa kalır 4, 5'ten 8 çıkmaz. Yandan komşudan bir onluk aldık, burada 6 kaldı. Artık burası 15, 15'ten 8 çıkarsa kalır 7, 6'dan da 4 çıkarsa kalır 2. Görmüş olduğunuz gibi yaptık. Şimdi eksilen var ve fark ortada. Çıkanı bulmak için ne yapıyorduk? Eksilenden arkadaşlar getirip farkı çıkartıyoruz. Yani 14,3'ten çıkartmamız lazım 8,64. Ne yapıyoruz? Eksik kısmı sıfırla tamamlıyoruz. Sıfırdan 4 çıkmaz. Komşumdan bir onluk aldım. Burada 2 kaldı. Burada 10 var. 10'dan 4 çıkarsa kalır 2. 2'den 6 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. Burada 3 kaldı. Artık burası arkadaşlar gördüğünüz gibi 12 oldu. 12'den 6 çıkarsa 6 kalır dedik. 3'ten 8 çıkmaz. 13'ten 8 çıkarsa da 5 kalır. Demek ki 5,66. 5 tam %66 olacak diyeceğiz. Şimdi karşımızda görmüş olduğunuz gibi parantezli bir işlem var. Hatırlayalım, parantezli işlemlerde ne oluyordu? Önce parantezi yapıp yerine yazıp işleme devam ediyorduk. Yani 15,8 ile 6,94'ü toplamamız lazım. Şuraya 0 yazdık. Topluyorum 4, topluyorum 17'nin 7'si. Elde var 1. Topluyoruz arkadaşlar 12'nin 2'si. Bir elde daha 22,74. Kim? Şurada görmüş olduğumuz parantezin içi. Artık 32,4'ten çıkartmamız lazım arkadaşlar. 22,74. Alt alta yazıyorum. 32,4, 22,74. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazdıktan sonra şurayı sıfırla tamamladık. Sıfırdan 4 çıkmaz. Yandan komşudan bir onluk aldık. 10'dan 4 çıkarsa arkadaşlar kalır 6. Burada 3 kaldığını unutmuyoruz. 3'ten 7 çıkmıyor. Komşumuzdan bir onluk aldık. Burada 1 kaldı. 13'ten 7 çıkarsa kalır 6. Virgülümüzü yazdık tekrardan. 1'den 2 çıkmaz. Yandan onluk aldık. 11'den 2 çıkarsa kalır 9. 2'den 2 çıkarsa kalır 0. Yani 0,966 diyeceğiz. Geçelim.
Ondalık sayılarda toplama çıkarma işlemi yaparken ondalık kısımda eksik basamakları sıfırla tamamlayacağımızı gördük arkadaşlar. Sorumuzu incelersek aşağıda işlemlerde verilmeyen rakamları bulalım diyor. Virgülün sağında bir sayı var. Aşağıda virgülün sağında iki tane sayı var. A'nın yerini sıfırla tamamlayalım. 0 ile 7'yi topladık 7. Doğru arkadaşlar. A ile 6'yı topladığımızda 4 yapması için demek ki A'nın 8 olması lazım ki 8 6 daha 14 versin, elde 1 geldi arkadaşlar. A'nın 8 olduğunu bulduk. Şimdi buradan sonra 1 9 daha 10. B ile toplayınca üçlü bir şey verecekse demek ki 13 olması lazım. Demek ki B'ye de 3 lazım diyeceğiz. A 8 B 3'tür arkadaşlar. Çıkartma işlemi 2'den 8 çıkarsa çıkmıyor tabii ki. Komşudan bir onluk aldık. 12'den 8 çıkarsa arkadaşlar 4 kaldı. Tabii burada 0 kaldığını unutmuyoruz bu arada. Hemen 0'dan D çıkıp 6 kalıyor. 0'dan D çıkıp 4 kalıyor arkadaşlar. Demek ki D sayımız kaç olmalıymış bizim? 6 olmalıymış diyeceğiz. 0'dan D çıkarken C'den 1 elde aldığımızı unutmuyoruz arkadaşlar. Bu arada C'den 3 çıkıp 7 kalıyorsa demek ki C 0 olmalı. 1 elde aldığımıza göre az önce C'nin yerinde de 1 bulunmalı diyeceğiz. 6'dan aldığımıza göre eldeyi 6'nın yerinde 5 var. 5'ten 4 çıktığında da arkadaşlar 1 kalıyor diyebiliriz. Toplama işlemine gelelim. E ile 6'nın 6 ile toplamının arkadaşlar 1 olduğuna göre E yerine getirip 5 yazmamız lazım. 5 ile 6'yı toplarsak 11'in 1'i. Elde var 1. Unutmuyoruz. Topladık arkadaşlar. 16'nın 6'sı elde tekrar 1. 1 6 daha 7. 7 ile F'nin toplamı 6'lı bir şeyse arkadaşlar demek ki F dediğimiz sayı 9 olmalı ki 7 ile 9 toplayayım 16'nın 6'sı elde var 1 diyeceğiz. Topladığımızda tekrardan 9'u verecek. E'nin 5 olduğunu, F'nin 9 olduğunu söyledik. Gelelim. Yanda verilen toplama işleminin sonucunu bulun diyor. Arkadaşlar 3,65 devam edelim. 12,8 diğer sayımızda 9,584 olarak düşünelim. Bu üçünü toplamaya çalışıyoruz. Eksik kısımları hemen sıfırla tamamlayalım. 0, 0, 4 topladığımızda 4. 5, 0, 8, 13'ün 3'ü elde var 1. Toparlarsak arkadaşlar şunlar 6, 12, 20 yapar. 20'nin 0'ı elde var 2 diyeceğiz. 2, 3 daha 5, 7, 16'nın 6'sı arkadaşlar elde var 1. Onu da yazınca 26,034 olduğunu söyleyebiliriz diyelim. Geldik buraya. Bir kasa domatesin önce 8,25'i sonra 6,9'u satılıyor. Geriye de 11,7 kaldığına göre kasa domatesine ne kadar vardır diyor. 8,25 ilk satılan. 6,9 sonra satılan. 11,7 de arkadaşlar geriye kalan. Toplamak için ne yapmamız lazım? Eksik basamakları sıfırla tamamlıyoruz. Topladık 5 geliyor. Toplarsak arkadaşlar 18'in 8'i geliyor. Elde var 1 diyeceğiz. 9, 15, 16 olduğunu söyleyelim. 16'nın 6'sı bir eldeyi de eklersek 26,85 kilogrammış başta. Duru fiyatları 16,75 ve 23,5 olan iki kitap alıyor. Kitapçıya 50 lira veriyor. Ne kadar para üstü alacak? Önce 16,75 ile toplayalım.
Bir araya getirdiğimizde 5, 12'nin ikisi elde var 1. Toplarsak arkadaşlar 10'un sıfırı elde var 1. 40,25 para vermiş. Para ödemiş. Ne için arkadaşlar? Kitaplar için ödemesi gereken para. Ama 50 lira verdiğine göre ne yapacağız? 40,25'i 50 liradan çıkartmamız lazım. 50 0 0 dersek hemen geliyoruz. 0'dan 5 çıkmaz. Komşu tam 5'e kadar geldi. Burada 4 kaldı. 9, 9, 10. 10'dan 5 çıkarsa 5. 9'dan 2 çıkarsa 7. 9'dan 0 çıkarsa 9. 4'ten 4 çıkarsa 0. 9,75. 9 tam %75 para üstü alacakmış diyeceğiz. 63,152 ondalık gösteriminin onlar basamağındaki rakam. Şimdi şunu bir yazalım. 63,152. Onlar basamağındaki rakam 6'dan bahsediyor. Yüzde birler basamağındaki rakam yer değiştirirse, yani 5'i buraya alıyoruz. 53, 162 olacak. 6 ile 5'in yeri değiştirildiğinde sayı ne kadar azalır diyor. 2'den 2 çıkarsa hemen 0. 5'ten 6 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. 15'ten 6 çıkarsa 9. 0'dan 1 çıkmaz. Komşumdan bir onluk aldım. 2 kaldı. Burada arkadaşlar ne diyeceğiz hemen? 10 var artık. 10'dan 1 çıkarsa kalır 9. 2'den 3 çıkmaz. 12'den 3 çıkarsa kalır 9. Geliyoruz arkadaşlar. Bu da 0. 9,99 diyeceğiz. 54 kilogram pirincin birinci gün arkadaşlar, birinci gün 18,6, ikinci gün 14,58 kilogram satılıyor. Geriye ne kadar kalmıştır diyor. 18,6 ile topluyoruz. 8, 11'in 1'i elde var 1 diyeceğiz. Topluyoruz 13. Hemen 13'ün eldesini yazdık. 33,18 satılan. Ama elde 54 vardı. 54,00'da 33,18'i çıkartmamız lazım. Şimdi 0'dan 8 çıkmıyor. Komşuma gittim. Komşum komşusuna gitti. Burada 3 var. Burada 9 var. Burada 10 var. 10'dan 8 çıkarsa kalır 2. 9'dan 1 çıkarsa kalır 8. Geliyorum 3'ten 3 çıkarsa 0. 5'ten 3 çıkarsa arkadaşlar 2. 20,82 şeklindedir diye ifade edeceğiz. Gelelim. Yanda verilen kutular birlikte tartılırsa. Şimdi hemen bakalım. 10,269, 23,8, diğeri de arkadaşlar 18,64. Ana fikri tekrar söyleyelim. Virgüller alt alta gelecek. Eksik kısımları da sıfırla tamamlayacağız. 9, 0, 0. 9 yapar. 6, 0, 4. 10'un 0'ı elde var 1. Toplarsak arkadaşlar 11, 17'nin 7'si tekrar elde var 1. 1, 0, 1 yapar. 3 daha 4. 8 daha 12'nin 2'si elde var tekrar 1. 2, 4, 5, 52,709 kilogrammış arkadaşlar. Bunların toplamı diyeceğiz. Geçelim.
4, 3, 0, 6 rakamlarının tamamı bir kez kullanılarak oluşturulabilecek en büyük ondalık gösterim ile en küçük ondalık gösterim arasındaki farkı bulalım diyor. Hemen diyeceğiz ki arkadaşlar en büyük gösterim, bunların tamamını kullanacaksak eğer hemen diyeceğiz ki kendisine 6, 4, 3, illa ondalık gösterim olsun diyorsak bir de 0 yazacağız. En küçük gösterim için de 0, 3, 4, 6 şeklinde ifade ederiz. Aralarındaki fark soruluyor bize. Eksi kısımları sıfırla tamamlarsak hemen ne yapıyoruz? 0'dan 6'yı çıkarmaya çalışırsak çıkmaz. Komşusuna komşusuna geldi. Burada 2 var. 9 var, 9 var, 10 var diyelim. 10'dan 6 çıktığında kalır 4. 9'dan 4 çıktığında kalır 5. 9'dan 3 çıktığında kalır 6. 2'den 0 çıktığında kalır 2. 4'ü aynen aldık, 6'yı aynen aldık. Aralarındaki fark bu kadardır diyeceğiz. Geçelim. Aşağıda verilen AB doğru parçasının uzunluğu, yani bunun tamamı 12,3'müş. Şu parça soruluyor. İkisini toplayıp 12,3'ten çıkartacağız. 5,37, 3,862, şurada sıfırımız var. Toplarsak arkadaşlar 2, 13'ün 3'ü elde var 1. Topluyoruz, 12'nin 2'si elde var 1. Bir araya getirdiğimizde 9 virgül kim yapıyor? 232. Şimdi 12,3'ten 9,232'yi çıkartalım. Şuraya iki tane sıfır yazdık. Sıfırdan 2 çıkmaz. Komşuma gittim. Komşum komşusuna geldi. 2 var. 9 var. 10 var. 10'dan 2 çıkarsa kalır 8. 9'dan 3 çıkarsa kalır 6. 2'den 2 çıkarsa kalır 0. 12'den de 9 çıkarsa arkadaşlar kalır 3. Demek ki CD doğru parçasının uzunluğu ne olacakmış? 3,068 olacakmış diyeceğiz. Arkadaşlar kolay gelsin. Başarılar.